Rüzgar esiyor. Ben kapıyı tersine döndürüyorum.
Orada durdurabiliyorsun.
Ee, <clears throat> yazın e, diyelim ki güneşten gölgeye döndürüyorum tersine. Ee, rüzgarda ve güneşte istediğin yere döndürebiliyorsun. Evet.
Ya ama ilk defa bir dönen eve bindik yani.
Mekan, sadece mekanizmayı Konya'da yaptırdım. Misafirim geldiği zaman ben istedim miydi düğmesine basıyorum. Hız ayarını istediğim şekilde istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. Yavaş veyahut biraz hızlı. İnsanlar beğeniyor, hoşlarına gidiyor. Dönerek çay içmek hoşuna gittiği için ben de keyif alıyorum yani.
İlk defa bir e, dönen eve geldim, oturdum. Çay ikram ettiler sağ olsunlar. Çok farklı bir duygu. Evin içerisindeyken e, döndüğünüzü hiç hissetmiyorsunuz. E, ta ki camdan dışarı bakıncaya kadar.